Burada Kral on sekizin üzerinden deniyor ve kaleciliği mağlup ediyor. Bu golle ilgili ne dersin?
Güzel e, vuruş vurmadan gol olmaz. Denemeden gol olmaz. Galatasaray deniyor. İlk yarı denediği altı vuruşun sadece biri isabetli oldu. E, yani o zaman demek ki bir sorun var. Bu sorun futbolcuların e, kaleyi tutturamaması veya hiç çalışmaması veya yorgunluktan dolayı istediği yere vuramaması. Ama Sara bu gecenin bana göre en iyi oyuncularındandı. Güzel işler yaptı. Güzel paslar dağıttı.
Torreira, Torreira, Torreira'yı aratmadı.
Koştu, mücadele etti. Evet, Torreira hiç aratmadı. Doğru söylüyorsun. Vuruş da çok şıktı. Kalecinin yine hatası yoktu. Kaleci yattı ama yatmadan, yani yattığı anda kalecinin önünün bir, bir metre önüne top deyince hızlandı ve biraz yukarıya doğru çıkınca kaleci o blokajı yapamadı Yücel. Blokajı yapamayınca da e, şık bir gol oldu. E, hatalı var mıydı? Tabii ki hata var ama hatasız da olmuyor. Yani hatasız gol olmaz, damgasız pul olmaz derler. Ben de bunu söyleyeyim. Çünkü hata olmadan zaten gol olmaz. Eksiklik olmadan gol olmaz Yücel.
Evet. Sara da iyi oyunculardandı. Evet. Daha sonra oyuna Icardi.
Evet. Mesela Sane. Mesela Sane Yücel. Evet, Sane geçen haftadan e, iyi değildi.
Evet.
Geçen haftaki kadar iyi değildi ama Sane en azından istiyor, koşuyor, mücadele ediyor. E, topla iyi. E, birkaç pas hatası yaptı. Geçen hafta yapmadı ama bu hafta bir alt seviyedeydi. E, lütfen seviyesini düşürmesi lazım. Acaba yorgun muydu? E, ama bir de e, abi karşısındaki takım Göztepe.
Düşürmesi mi lazım?
Göztepe müdafası çok iyiydi. İyi koşuyorlardı. Atletik yapılı futbolcular çok fazla Yücel Göztepe'de. Bunu unutmayalım. İnan bana.
Kral e, oyuna ikinci yarı Barış Alper'in yerine girdi Mauro Icardi. Bu arada Barış Alper'i nasıl buldun? Icardi girdi, girdi ve ligdeki altıncı golünü attı. Şimdi şunu sormak istiyorum sana. Galatasaray'ın golcüleri, Fenerbahçe'nin golcüleri. Buyur Kral. Ne demek istersin?
<laughs> Yücel, bana göre e, Fenerbahçe'nin e, forvet diye düşündükleri gol makinesi olarak aldıkları oyuncular vallahi de billahi de tıraş makinesi çıktılar. O yüzden kazanamıyorlar. O yüzden gol atmadıkları için tıraş makinesi aldıklarını düşünüyorum.
Galatasaray'ınkiler
Adam, <laughs> Fenerbahçe gol makinesi alıyor ama futbolcu tıraş makinesi çıkıyor. Burada Fenerbahçe'nin suçu yok. Bu da bir gerçek yani. Bunları kabul ederim.
Galatasaray hem Icardi hem Osimhen.
Fenerbahçe'nin forveti çok iyi değil. Çok iyi değil.